Değerli izleyenler, Tarımın Başkenti'nden sürüyor efendim. Son bölümdeyiz. Ee, bin beş yüz yıl önce karşılaştığımız ve e, peşini bırakmadığımız, gerçi bırakmışız bir dönem ama düşmüş e, üretim rakamlarımız ama hala inatla e, sürdürmeye çalışıyoruz ve sürdürülmesini de arzu ediyoruz. İpeği ve ipek böcekçiliğini işliyoruz konuklarımızla birlikte. Şimdi Vahap Bey size demiştik hani niye biz ipeğin, ipek yolunun üzerindeyiz? E, ipek üretmek için e, inanılmaz bir bölgeyiz diyebiliriz değil mi? Hemen hemen her yerde dut yetişiyor.
Yok, o kadar inanılmaz bölge değiliz.
Değil miyiz?
Yani onu ben söyleyeyim.
Değil miyiz?
Ana vatanı belli. Yani nereden geldiği belli.
Hı hı.
E bize göre yol üzerinde, İpek yolu üzerinde yine birçok ülkede bunlar yapılıyor. Az önce üretim alanlarımıza bakacak olursanız bizim çok iddialı olmadığımız bir alan ama bu artırılabilir, geliştirilebilir. Devlet bir destek veriyor, doğru. Bendeki e, rakamlar iki bin on beş yılının rakamları, işte Koza Birliği'ye şeye bakın, tohum üreticisi olarak işte otuz T L veriliyor. Üreticiye de yirmi T L para verilmiş geçen sene. Yine geçen sene Koza Birlik şeyden almış, otuz liradan almış. Bu sene kırk lira mı kırk beş lira dediniz öyle, kırk beş lira.
kırk beş lira yapıldı, evet.
E, yüzde on beşlik bir de bir destek var.
Devlet desteği oldukça arttı.
Şimdi şu söylenebilir ya, işte devlet yeterince destek veriyor, daha ne olsun diye. Dünyanın her tarafında Çin hariç bu iş destekle yürüyor. Avrupa Birliği'ne baktığınız zaman, ki Avrupa Birliği'nde sonradan İpek'le tanışmış ve daha çok endüstride kullanmaya çalışıyor. yirmi kilogram ürün elde etmek şartıyla kutu başına yüz otuz euro destek veriyor. Avrupa Birliği'ndeki yüz otuz üç euro.
yüz otuz euro.
Yani inanılmaz bir destek veriyorlar. Yine İran'a baktığımız zaman da devlet yaş kozaya işte üç buçuk dolardan satın alıp daha düşük fiyatlara tüketicilere satarak bu işin gelişmesini sağlıyor. Yani iyi paradan, yüksek fiyattan satın alıyor. Bu işin sanayisine, tekstilcisine daha düşük fiyatta vererek orada bu işin gelişmesini sağlıyor.
Düşük fiyat.
Çünkü evet, İpek sadece kırsal kalkınmanın bir aracı olmanın ötesinde az önce söylediğimiz gibi kültürel gelişmişliğin, bir eski bir sanatın, bir kültürün de süregelmesi açısından çok önemli. Bakıyorsunuz dünya ticaretinde, tekstil ticaretindeki oranı yüzde sıfır nokta iki. Yok denecek kadar az. Ama pamuğa göre kıyasladığınızda pamuktan yirmi kat daha değerli bir ürün. Dolayısıyla bu sektöre şu ya bu şekilde gönül vermiş, özellikle tekstilde iddialı kuruluşlar ve uzak doğu ülkeleri bu işin imparatorluğunu bir anlamda ellerinde tutmak istiyor, bırakmak istemiyorlar. İtalya mesela bu işe daha sonradan başlamasına rağmen şu anda bizleri geçmiş durumda ve özellikle şeyde ipekli kumaş üretiminde İran'ı falan ve Hindistan'ı da hemen yakında geçecek gibi görünüyor. Bu anlamda önemli bir sektör. Bu önemli sektörün ayakta kalması için de devlet desteği şart gibi görünüyor.
Evet.
Ha, Koza Birlik destek vermiyor mu? Veriyor. Ha, Koza Birlik düşe kalka bir yol ilerlemiş. Yani geçmişte kooperatifler kurulduktan sonra e, Sayın Hocam da söyledi. Burada çok daha fazla aile bu işte meşgul oluyormuş. E şu anda Türkiye'ye baktığınız zaman Koza Birliği'nin kayıtlarına göre üç bin üç yüz otuz dört tane bir şey ortak görülüyor. Bu ortaklar neden on binlerle ifade edilmesin? Çünkü Konya'da başladı. Muğla'nın ekibi uygun. Muğla'da Köyceğiz'de ve civarında bu işlerin tekrar yapılması planlanıyor.
Hı hı.
Diyarbakır'da başladı. Başka illere yayınlanıyor. Ama yine söyledik işte Bursa, Bilecik, Adapazarı, Mihal, Mihalgazi ve Alanya'nın dışında kooperatif yok. Bu gelişmeye bağlı olarak bölgelerde kooperatif kurulamazsa, kooperatif ağı genişlemezse ipekçiliğin gelişmesi mümkün olmaz, ipek böceğinin gelişmesi mümkün olmaz. Çünkü yine söylediler işin uzmanları, ipek böcekçiliği çok kolay gibi görünmekle beraber hastalıklara baş edilebilmesi, beslemenin düzgün yapılabilmesi, verimin uygun olabilmesi için de mutlaka bir teknik desteğe ihtiyaç var, teknik müdahaleye ihtiyaç var. Bunu yapacak olan kurum da şeydir, Koza Birlik'tir.
Kozabir.
Yani Koza Birliği'nin o bölgelerde kooperatif olmazsa, orada bir teknik eleman yönetici olup da şunlar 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 yanlış yapılıyor, bunları düzgün yapacaksın, şöyle olacak, böyle olacak, yani el birliğiyle daha iyisini yapalım denilmediği takdirde yapılır ama ne olur? Verim işte yüzde elli düşük olur, yüzde kırk düşük olur, düşe kalka yol alınır. E bunu biraz daha ciddiye almak, e, örgütlemeyi tamamlayarak her tarafta şey olması sağlanması gerekiyor. Ha, Koza Birlik dünya gelişen piyasalara göre e, şu ya bu şekilde devlet desteği olmadan ayakta kalması mümkün olmayan bir kuruluştur. Üretimin yüzde seksen beşini doksanını dünyada üç ülke elinde tutuyorsa bu üç ülkedeki ipek piyasasının hareketlerine bağlı olarak da e, Koza Birliği istedikleri gibi batırabilirler, istedikleri gibi çıkarabilirler. Ya, nitekim geçmişte fiyatlar çok düştüğü zaman bizdeki halı üreticileri, ipek kumaş üreticileri ham maddeyi dışarıdan almaya kalktıklarında Koza Birlik elindeki şeyi, e, ham ipeği ya da ipek ipliğini satacak yer bulamadı. Dolayısıyla biz dışarıya koza olarak satıyoruz. Yine e, Sayın konumuz da söyledi. Dışarıdan ham ipek alıp üretiyoruz. E bugün Bursa'daki kumaş fabrikalarına baktığınız zaman ham ipek kumaş geliyor. Bursa'da boyanıyor. Doğru mu hocam? Burada tekstil maddesine dönüşüyor. Neden bizim ham maddemizi kendimiz karşılamayalım? Dünya fiyatlarına bağlı olarak neden inişli çıkışlı bir yapı olsun?
Evet.
Bundan üç beş sene önce işte yirmi dolar otuz dolar iken bugün elli beş dolara çıktığı zaman da tekrar Koza Birlik biraz daha devlet aracılığıyla destek vererek e, iç piyasada üretimi şey yapmaya, e, artırmaya çalışıyor. Bence dünyadaki piyasa hareketlerine bağlı kalmaksızın bu sektörü köklü kılacak, uzun soluklu ayakta tutacak desteklemelerin sürekli yapılması lazım. Ve bunun da üretilmesinin önündeki, verimin artırılmasının önündeki birçok engelin de ortadan kaldırılması gerekiyor. Tabii sektörün kendine göre birçok sorunu var ama az, en önemli sorunu bence dünya piyasaları karşısında rekabet etmesini sağlayacak desteğin sürekli kılınması lazım.
Rekabet etme gücü yok. Evet.
Bunun için de tabii bir takım tedbirler alınması gerekiyor. Yine değerli konuklarımız söylediler. İşte şeyin e, sigara dumanını bile sevmiyor. E, ilacı hiç sevmiyor. Dolayısıyla e, bizim entansif tarım dediğimiz ya da e, konvansiyonel tarım diye adlandırdığımız ilacın gübrenin çok yoğun kullanıldığı alanların ipek böceğinin yapılanında biraz daraltılması, e, ipek böceği yetişimi yapılanında buna bir anlamda evet alanların şeyi ayrılması gerekiyor.
Genelde evet. Orman köyleri, kırsal.
Dut yetiştiriciliğinin özendirilmesi gerekiyor. Yine Bunun yanı sıra işte e, çok kısa sürede üretim yapıldığı için bu üretim sezonundaki şeylerin dışında bu insanlara yine bir takım alternatif üretim biçimlerinin şey yapılarak sunularak sadece ipek böcekçiliğine bağlı olarak yaşamlarını sürdürmesinin önüne geçilmesi gerekiyor.
Tabii zaten bir yan, yan, yardımcı tarım.
Yani tam size işte Koza Birliği'nin üyesiniz, destek verdik, başka bir şey istemiyorum. Bu kadar size yeter demeyen yaklaşımın ötesinde o insanların o üretimi sürdürebilmesi için bugün Koza Birlik'ten işte bir ay boyunca aldıkları beş bin lirayla altı bin beş yüz lira parayla yaşamlarını sürdürmeleri mümkün olmadığına göre onlara bir takım ek gelirlerin sağlanması gerekiyor. Yani Koza Birliği'nin verdiği parayı önemsiyorum ama bir aile beş bin lira altı bin lirayla bir yıllık geçimini sağlayamayacağı için mutlaka onlara bir takım ek faaliyet alanlarından sunulması gerekiyor.
Vahap Bey, hı hı. Bir şeyi merak ediyorum, araya gireceğim efendim. Çünkü Antalya'da bir zamanlar e, tekstil sanayisi ve ip, e, iplik sanayisi çok iyiydi.
Evet.
Yani ciddi anlamda fabrikalar vardı bu kentte. Buralarda da Antalya'da okulu var dedik. İpek dokuması yapılıyor muydu acaba? Bilginiz var mı?
Ben o konuda çok bilgi sahibi değilim. Arkadaşlarım daha iyi bilebilirler.
Sonra
Bu konuda en büyük, benim kişisel anlayışım, en büyük handikaplardan biri de sentetik ipeğin <laughs> toplum yaşamına çok hızlı girmesidir.
tabii zaten onun o nedenle de düşüş sağlanmasındaki etkenlerden birisi.
<laughs> Sentetik ipek girdiği için de ipek hak ettiği değer hakikaten zaman zaman bulmakta zorlanıyor. Tüketiciler de hangi ipeğin saf ipek olduğunu, hangisinin sentetik ipek olduğunu, hangisinin karışım olduğunu algılamakta zorluk çekiyorlar. Ve bu anlamda da çok e, sağlıklı bir dünya piyasa fiyatı oluşmuyor. Bu dünya piyasası ve Türkiye piyasadaki fiyatın oluşması için de e, gerçekten standartların çok iyi konulması lazım. E, bununla ilgili pazarların çok düzgün oluşturulması lazım.
Hı hı.
Açıkçası destek şarttır. Yani az önce konuşmamın birinci bölümünde de söylemiştim.
Şart.
Yani bizim dünyaca ünlü hereke halılarımız vardı, ipek halılarımız vardı. Bugün ipek halıların e, ham maddesi eğer şeyden geliyorsa, e, dışarıdan e, ithal etmek zorunda kalıyorsak, başka ülkelerden geliyorsa oturup düşünmek gerekir.
Hı hı.
Yani burada kendi, evet, ha neden oradan geliyor?
Biz nerede yanlış yaptık?
Efendim Türkmenistan'ın şeyi ucuz. İpili. Ucuz ama kalitesi düşük. Olsun, nasıl olsa halı üretilecek. Halıda düşük kaliteli de olsa olsun yaklaşımla getiriyorsunuz. Bir anlamda kendi ayağımıza kurşun sıkıyoruz.
Kurşun sıkıyoruz, evet.
Eğer bugün Avrupa Birliği ve gelişmiş ülkeler ipek sanayini, ipek böcekçiliğini ayakta tutmak için yüksek ölçüde destek veriyorlarsa, İran'da bile daha ucuza, yüksek fiyata üreticiden alıp sanayiye ya da tekstil sektörüne daha düşük fiyatta veriliyorsa, Türkiye'nin de buna benzer şeyi yapması gerekiyor. Sadece şey çok önemlidir. E, Yoksul kırsal kesimdeki insanlara ek destek sağlamak e, konusundaki katkısı çok önemlidir. Ama bence bir kültürün sürdürülmesi anlamında geçmişten günümüze Osmanlı'dan bu tarafa, Bizans'tan bu tarafa bize gelen bu şeyin geleneğine sürdürülmesi anlamında çok önemlidir.
O anlamda sürmesi gerektiği, evet.
Bunun için de mutlaka devlet desteğine ihtiyaç vardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Devlet bu konudaki şeyini tamamlamalı. Ya üç bin üç yüz kırk dört sayısı bana göre çok düşük geldi. Yani yetmiş dokuz yüz seksen milyon nüfuslu bir ülkede yani üç bin beş yüz kişi ipek böcekle uğraşıyorsa, az önce dediğim gibi de yani e, dünya üretimine baktığımızda e, yok denecek kadar bir üretimimiz varsa e, bunun e, tekrar planlanıp programlanıp şeye geçirilmesi gerekir.
Ki Cumhuriyet tarihinden itibaren üretimi yapılan bir ürün.
Yurt dışında hasbelkader e, bu ipek e, üretilen ya da ipek e, şeylerin, e, mamullerin satıldığı bir mağazaya gezmiş bir kişi olarak Alanya'da arkadaşlara da bir küçük önerim olacak. Bu yaptıkları el emeği ürünleri çok önemsiyorum. Bunlar tanıtılmalıdır ama burası bir sanayi, bir sektör haline getirilmiş. Bunun bir nedeni de şudur. Çin'deki ipek sanayisi ya da ipek böcekli üreticiliği büyük çoğunluğu özel, özel sektörün elindedir. Ve bu özel sektörün elindeki bu şeyde özel şirketler Çin ki bugün Pekin yılda şeydir yirmi beş otuz milyon şeyin nüfusunun şey, turizm turist taşıdığı söyleniyor. Hatta bazı yıllar elli milyon altmış milyon turistin geldiği söyleniyor. Oraya giden turistler bu ipek mağazalarına götürüyorlar. Bu ipek mağazalarında da bırakın günübirlik kullanım eşyalarının ötesinde ipek yorganların, ipek çarşafların, ipek yastıkların üretildiği bir alan. Orada ipeğin nasıl üretildiği tanıtımı yapılarak ve oraya gelen şey yapılıyor.
Çok önemli bir şey. Artık turizm buna kayıyor zaten.
Onun için Alanya'da da, Alanya'da da sadece bu el ürün ürünlerin değil de biraz sanayisinin değiştirilerek, geliştirilerek bu tür mağazaların açılması, Alanya'ya gelen yabancı turistlerin bu tür mağazalara çekilerek bu çok kıymetli şeyin, el ürünlerin yanı sıra yeni çeşitlendirerek Alanya ekonomisine bu şeyli ipek böcekle uğraşan, bunun dokumasıyla uğraşan arkadaşlarımızın ya çiçeğin üretimiyle uğraşan arkadaşlarımızın el emeğinin biraz daha değerlenmesi sağlanabilir.
Evet. Bunun Hı hı. Kesinlikle.
Ben Alanya Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Yani bir kültür hizmetine katkı koyduğu için. Kendisi de meslektaşımız ziraat mühendisidir.
Evet.
Bir anlamda meslektaşım olarak da gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Yani bu işin gelişmesi için devletin desteği şart, yerel yönetimin desteği şart.
Kesinlikle.
Ee, yine e, Fatma Hanım gibi bu işlere çok emek vermiş, gönül vermiş insanların da usta çırak ilişkileriyle yeni insanları yetiştirmesi de şart diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi buyurun, buyurun.
Bir şey de ekleyebilir miyim hocam aslında? Söylediklerinin yanında bunlar hep tabii ki bilinçli üreticinin de desteklenmesi için yapılan bir şey ama e, bu üretimlerin de alınabilmesi için bilinçli tüketicinin de yetiştirilmesi lazım.
Kesinlikle.
Yani bu son zamanlarda organik giyim, organik tarım, e, bunlar çok önemli kavramlar. Sürdürülebilirlik altında çok önemli.
Sürdürülebilir tarım, evet.
Eğer tüketiciye o çevre bilinci yetiştirilirse e, giyeceğini de buna göre seçecektir, ipeği tercih edecektir. Bunun için bir sektör oluşturulacaktır. Yani doğal boyama, bunlar çok önemli şeyler şu anda. Çünkü artık hızlı moda kavramı yerine artık yavaş moda kavramı gelmeye başladı artık sektörde.
Her şeyde bir slow değil mi?
Her şey yavaşlamaya başladı.
Şehirde yavaşla. Artık bir dur, duralım, duralım, koşturmayı bırakalım.
Evet, <laughs> evet. Aynen, evet. Yavaş yeme modasından yavaş giyim modasına kaydık.
Hı hı.
O yüzden bence bilinçli tüketici yetiştirmek lazım bu konuda.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi Vahap Bey konuşurken hani Alanya'da böyle bir e, belki de bir turizm modeli geliştirmek gerekiyor.
Söz gelmişti, bir önemli bir şey var, onu da sözlemek istiyorum. Diğer konuklara söz verin, çünkü onlar şey olasınlar. Bizde destekleme önemli yapılıyor ama o destekleme modelinin değiştirilmesi lazım.
Bizde son aşamada destek görülüyor. İpek böceğini ürettiniz, getir ben kozayı senden satın alacağım diyorsunuz. İpek böceğinin yapılması için onun altyapısı lazım.
Evet.
Yani kerevet mi kuracaksınız? Dutçuluk getireceksiniz. Bu desteklerin önceden verilip üretimin teşvik edilmesi lazım. Yani son aşamada destek
Teşvik edilmesi gerekiyor.
Aynen, evet, evet.
vererek o kozanın satın alması ya da yumurtanın işte bedava verilmesi önemlidir ama bu yeterli değil.
Evet.
Onun için önceden çiftçi kendi önünü görecek, aile önünü görecek. Ben bu işi yaparsam ne kadar para kazanabilirim, ne kadar tecrübe edebilirim? Eğer parası pulu yoksa ben bunun için üretim yeri yapmak istiyorsa onun için kredi desteklerinin verilmesi lazım.
Evet.
Yani eskiden olduğu gibi sadece işte evin bir odasında yapmak yerine daha geniş alanlarda yaparak üretim artırılabilir. Aksi takdirde zaten dediğim gibi konvansiyonel tarımla dutlukların azalmasına bağlı olarak ya da zirai ilaçların gübrenin kullanılmasına bağlı olarak bu böceğin istediği ham madde her yerde üretemiyoruz.
Kooperatifler, evet.
Bunun için üretilebilen alanlarda daha geniş ipek böcek üretim tesislerine ihtiyaç var. Bunun için de şu andaki destekleme modeline işi ilave olarak önceden bir desteklemenin kredinin verilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı, gerekiyor.
Aksi takdirde artıramazsınız bu alanı.
Teşekkür ediyoruz. Aslı Hanım, e, şimdi gözlemlediğimiz kadar tarihimize de sahip çıkmıyoruz. Şimdi Antalya'da bir okul açılıyor.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi sekiz, doğru hatırlıyorum değil mi tarih?
Aynen. Hı hı. Aynen doğru. Evet.
Okul açılıyor. Okul nerede açılıyor?
Hı hı. İlk önce Yenikapı'da açılıyor. Sonra, e, bin dokuz yüz otuz senesinde de kendi binası olan Karalı, e, Karaoğlan Parkı'ndaki kendi binasına taşınıyor.
Kendi binasında.
Hı hı.
Ama bizim haberimiz bile yok. Yani çok acı bir şey.
Evet.
Yani siz bu tezi hazırlamasanız biz Antalya'da böyle bir okulun olduğunu bile bilmiyoruz.
Aynen. Aynen.
Ve turizm kentiyiz diyoruz.
Evet.
Yani gerçekten de bu binanın belki de korunarak günümüze aktarılması bir müze gibi değil mi?
Aynen. Evet.
Yani bu kültürün yaşatılması adına buradan e, belki yerel yönetimlere seslenmek de gerekiyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Çünkü Kozaklı Kahvesi, efendim az önce de belirttim, e, çok önemli e, bir yer olduğunu söyledim ama bilgimiz yok.
Tabii ki. Hı hı.
Yani orada bir, e, bir bilgi notu bile sanırım yok.
Evet.
Değil mi?
Aynen yok. Eee, Fen İşleri Müdürlüğü şu anda aynı binayı kullanıyor. Eee, malzemeler de ulaşmamış. Sadece bir yazışmalar vardı. Fotoğraflara bile çok fazla ulaşamadım. Batem sayesinde, oranın müdürü Metin Kaya sayesinde ulaşabildik. Onun dışında başka evraklara da ulaşamıyoruz. Yani malzemelere, şeyler de yok yani.
Bırakın evraklara bile ulaşamıyoruz diyorsunuz.
Evet, hı hı, Türkçe'de.
Şimdi süremiz de kısıtlı ama yani sizden aslında geçmişi dinlemek de hoşumuza gidiyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Yeni şeyler öğreniyoruz.
Evet.
Ee, okulun biraz yapısından da isterseniz kısaca bir değinelim.
Tabii.
Geçtik orayı hızlıca.
Hı hı.
Neler var? Hani insanlar nasıl bir eğitim alıyor orada? Yani ortamdan da biraz bahsedersek.
Evet. Tabii ki. Eee, ilk önce tabii ki okulun kendi binası kuruluyor. Bir sene sonra da böcekhane ve kışlak binası kuruluyor. Yine kendi dut ağaçlarının yetişmesi için, dut fidanları için bir alan oluşturuluyor.
Dutluğun içerisinde değil mi okul?
Aynen. Yani demin de söylediğim gibi altmış altı bin, altmış bin bir dut ağacı yetiştiriliyor. Bu da e, dut fidanları bedava olarak yine halka dağıtılabiliyor isteyenlere, ihtiyaç sahiplerine. Yine dediğim gibi e, kozaklarının e, yetiştirilmesi, e, fışkırtılması işlemlerini de yapıyor. E, bu okullarda İki yönetim var diyeyim. Bir müdür çalışıyor, bir de kontrol memurları çalışıyor. Bu kontrol memurlarının da görevi de yine il ve ilçelerde seyahatler düzenleyip üretimi kontrol etmek, bunun istatistiklerini tutmak, bunu merkeze iletmek. Zaten benim ilk araştırma yaparken hayran kaldığım şey, çok güzel bir hiyerarşi var okulda. Yani ilk önce bunu merkeze bildiriyorsunuz herhangi bir olayı e, ki o zamanın şartlarına göre, yani daktilo ile yazılan evraklar gün be gün merkeze ulaşmış. Çok fazla yazışmalar var. En ince ayrıntılarına kadar yazışmalar var. Bu da ayrı bir tez konusu olabilir aslında. Antalya'da ipek böcekçiliğinin miktarıyla alakalı.
Hı hı. Sizden bekliyoruz o zaman. <laughs> İkinci bir tez.
Aynen, inşallah bir çalışmada. E, merkeze iletiliyor. O zamanın Ziraat Müdürlüğü'ne iletiliyor, İktisat Vekaletine iletiliyor.
Hı hı.
E, mesela sınavları bile e, ünlü amirlerin önünde yapılıyor, mülki amirlerin önünde yapılıyor. O sonra o sınavlar kapatılıp merkeze gönderiliyor, merkezde okutuluyor. Yani hocaların kendi hocaları okumuyor sınavları. Her şey adil, eşit, çok düzenli bir şekilde işliyor yani hiyerarşi.
Adil eşit. Ee, evet.
İlk güzel bir, aynen çok güzel bir örnek.
E, güzel bir örnek diyoruz. Alanya'da ipek böcekçiliği bölümü var mı?
İpek böcekçiliği bölümü şu anda yok tabii ki yani.
Yok, değil mi? Yani böyle bir bölüm yok.
Yok tabii ki.
Aslında bu eğitimin sürdürülebilmesi açısından önemli olacağını şu an bir anda e, düşündüm. E, yerinde olacak çünkü birçok şeyi yeni öğreniyoruz bizler.
Evet, aslında Alanya'da da biz neredeyse hani böyle ince iğneyle kuyu kazar gibi ipeklere ulaştık öncelikle.
Siz bir nevi evet.
Çünkü dokuma biraz sır gibidir.
Sır mı bunlar?
Yani şimdi Alanya Kalesi'nde dokuyanlar vardır ama mesela sonra ön, başladığımız zaman işte dokuma tezgahlarına ulaşmamız zor oldu. Onun parçalarına ulaşmamız zor oldu. Sonra biz yine, yine bizim belediyemizin marangozhanesinde ürettik biz dokuma tezgahının her bir parçasını. O çok basit görünen makinenin bir dünya parçası var yani. Her bir parçası tek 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 yine belediyemizin, hani hakikaten belediye bu konuda çok böyle hani bize itekleyen bir şey oldu. Dut ağaçları dağıttık mesela hani üreticiye. Tabii bunların sizin dediğiniz gibi hocam çok profesyonel yapılması gerekir. Dutlukların önceden kurulması gerekir. Bir dutluğun işte otuz beş kutu mesela böceğe bakabilmesi için beş yıllık bir sürece ihtiyacı var.
Hı.
Yani siz beş yıl sonucunda ancak otuz beş kutu, ya yaklaşık on dönüm, on dönüm bir araziye ekiyorsunuz.
İhtiyaç var. Kaç dut gerekir?
Yani tam sayısını bilmiyorum kaç dut.
Hı hı.
On dönüm.
on dönüm bir araziye ekmeniz gerekiyor.
Hı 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 hı.
Ama bir beş yıllık bir süreciniz var. Ve dutlukların oluşması gerekiyor. Yani bir eskiden çitler olarak kullanılırdı. Çitler, çit bitkisi olarak yapılırdı.
Çit bitkisi yapılır.
Ama mutlaka bunun hani Çin'deki üretimi görüyoruz biz. Oradaki dutluklar mükemmel. Sanki böyle şey gibi, hani sazlık gibi yani.
Hı.
Ağaçlar büyümüyor bile yerde hemen şeyleri. Çok dallar, hani şimal denilen dallar ona göre yapılıyor yani.
Ona göre yapılmış. Hı hı.
Ve yine üretim yerleri evlerin dışına daha çok hakikaten de yani hani yoğun, işte bir üretici değil de on üreticinin üretim yapabileceği büyük alanların yapılması gerekiyor. Ve bunun kesinlikle de desteklenmesi gerekiyor. Hani dünyada belki çok düşük oranda bir ipek tüketimi var.
Kesinlikle.
Hani belki. Türkiye'de bunu biraz da direkt kozayı biz ipek ipliğe çevirmeden yurt dışına gönderdiğimiz için üretim gittikçe düşmüş zaten. Biz hani bir üst şeyine e, üretim kısmına geçmemişiz.
Geçememişiz.
Geçilen kısım da evlerdeki ihtiyaç. İhtiyacı gidermek için. Hani elinizde ne üretiyorsanız ona göre giyim şeylerinizi belirliyorsunuz. Böyle şey diyor kadınlarla biz konuştuğumuzda yokluktan ipek giyerdik diyorlar.
Yani gerçekten şimdi öyle olsa <laughs> çok pahalı, giyemiyoruz yani, alamıyoruz.
<laughs> Yani yokluktan. Çünkü her evde mutlaka kadınlar işte çarşafını, cibinliğini, geceliğini, pijamasını, çeyizliğini her şeyi yapmış.
<laughs> Her şey ipek.
Biz bu işe başladığımızda yine aslında evlerimizde bu kadar çok çeşit olduğunu da bilmiyorduk. Bu kadar çok dokuma çeşidi ya da ben kendi, ya da ben kendi adıma belki bilmiyordum yani.
Zorla girdiniz evlere. <laughs>
Sonra şu anda yani dört ülkede sergi açacak şekilde, Expo'da bir sergi açacak şekilde elimize ürünler gelmeye başladı. Artık önceleri seçmiyorduk. Ne bulsak hani sergisini yapmak istiyorduk. Şimdi artık seçiyoruz. Çünkü öğrendik hani ne olduğunu.
Tabii, tabii.
İşte pijamalık kumaşlar var.
Yurt dışına da evet.
Tabii tabii yani pijamalık kumaşlar, bürümcük kumaşlar, nakışlı kumaşlar, işte e, e, yine gül, gül, mendillik, her, her şey yani başlık dokumalar, çok birçok değişik dokuma çeşidi öğrendik. Yani bir nevi aslında sandıklardaki gizi Alanya ortaya çıkardı.
Ortaya çıkardı.
İlk başlarda böyle hani sakladıkları o sır şu anda şey oldu, hani böyle büyük bir zevkle, keyifle ve bir de bizim hani belediyemizin yaptığı çalışmada bizlere güvenerek hani malzemelerini emanet ederek bize veriyorlar. Biz onlardan ödünç aldık mesela, işte beş ay altı ay bizde duruyor. Aynı şekilde tekrar geriye veriliyor. Şimdi bu güveni de oluşturduktan sonra
Artık çıkardılar sandıkları.
çıkardılar ve kendileri artık gelip söylüyorlar yani.
Evet.
Mesela bir kent müzemiz var, orada İpekli sergimiz var. Yine Alanya Kalesi'nde e, Sandık Emini Kayhanlar evimiz var. El Sanatları Merkezi olarak yaptığımız orada ipek sergimiz var. O ipek yeniden gün yüzüne çıktı. Aslında evlerde kadınlar da kendi aralarında toplanıp çeyizlik ipek nakışlar yapıyorlar, ipek danteller yapıyorlar. Ama onları siz görmüyorsunuz. Onlar kendi aralarında yapıyorlar. İşte gizli.
Gizli. Şimdi en değerli şeyler oldukları için belki paylaşmak istemiyorlar.
Gizli. İpek hep sır zaten.
Yani sır.
İpe, İpek hep sır yani.
<laughs>
Öyle ortaya çıkmış. Düşünün ki Çin'de üç bin yıl boyunca bir hani imparatorluk üç bin yıl boyunca dışarıya çıkmasını engellemiş ipeğin. Böyle bir şey yani. Bu, bu, bu hep böyle bir sır olarak başlamış.
Evet. Sır olarak.
Öyle devam ediyor.
Ama siz sırrı açığa çıkarmaya başlamışsınız. Ee,
Öğreniyoruz ama şey hani ipeğin ucuna tutunduğunuz zaman artık bırakma şansınız yok.
bırakma şansınız yok.
Bırakma şansınız yok. Yani.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Leyla Hanım, e, niye ipek alsın insanlar? Nedir bunun önemi?
İpek en başta çok doğal bir şey.
Sağlıklı, nefes alıyor herhalde, değil mi?
Evet, çok sağlıklı. Evet, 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 doğal.
Yani.
Yani
Ama şimdi diyecekler ki çok pahalı, nasıl alalım diyecekler yani.
Kışın sıcak, yazın serin
pahalı da değil.
Aslında o kadar değil.
tutuyor.
Evet, evet.
Evet.
Kışın
Değil mi o kadar?
Çinler bilir bu.
Bildiğimiz kadar o kadar
Yok,
değil, değil,
pahalı değil mi?
yok değil.
değil.
Evet.
yetmiş beş liradan başlıyor.
İç giyim olarak ilk
Bürümcük yüz yirmi beş lira. Benim kardeşim dokuyor.
Hı hı.
Pahalı da değil.
Evet.
Yani evet.
Yani, e, alabiliyorlarsa hem kültüre de bir katkıları olsun diyoruz.
Ya yeter ki kültürümüz tanınsın. Biz yani parasında şeyinde değiliz.
Kesinlikle. Siz yurt dışına da gittiniz, değil mi?
Evet, gittim.
Yurt dışında nasıl ilgiler? Yani doğala çünkü ilgi çok yoğundur.
Çok güzeldi. Evet, güzeldi, iyiydi.
Litvanya'ya gittiniz herhalde, değil mi?
Evet, Litvanya'ya gittik.
Hı hı.
Çok güzeldi, çok ilgilendiler.
Ne güzel.
Evet.
Artık ünümüz Çin'e de satıyorsak artık
Evet.
Evet.
iyi şeyler yapıyoruz.
Evet, evet.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için. E, çok keyifli bir yayın oldu. Efendim, e, gerçekten de bin beş yüz yıldır yaşatılan, e, tarihi İpek yolunu da simgeleyen İpek, e, çok hak ettiği yerde değil. E, konuklarımız belirtti, Vahap Bey de belirtti. E, çok az bir destekle, belki de bir kalkınmayla çok daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyoruz. Çünkü dışarıdan, e, ithal ettiğimiz ürünlerle kendi öz kültürümüzü, öz sermayemizi de maalesef bitiriyoruz. Buna değer mi? E, bu soru işareti, e, kafamızın bir yerine böyle kocaman, e, yer aldı. E, haftaya farklı bir konuyla karşınızda olacağız. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle diyelim.